Evet arkadaşlar, bugün
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Evet. Ama amacımız sadece güzel bir yaşam alanı yapmak. Dur bakayım.
Yaşam alanı.
Aha, evet, aynen öyle, yaşam alanı.
İlk ben oynayayım mı?
Hayır. Ya sen telefonundan oynasana şey. Minecraft yüklüyorduk ya sana. İnşallah suda boğulmuş yoktur. Aa, köy. Şöyle. Bir şey yapacağım. Bu köy bana tanıdık geldi. Dur şöyle gidelim. Şu evi ben köylüleri öldürüp bu evi kendime alacağım. Ya yok. Bu ev çok saçma. İğrenç.
Bence al ya. Öldür.
Ben bunları yapıyorum da. İlk önce golemi öldürmem lazım. Yoksa golem beni öldürür. Şöyle nereye gidelim? İlk önce ne yapsak? Aa, golem merhaba, seni öldürmek zorundayım ama şimdi değil. Daha hiçbir şeyim yok.
Golem nerede?
Acaba burada demirci var. Şurayı görmedin mi? Demircinin yanında demek ki demirci onu spamlamış. Demir yapmış. <laughs> Neyse, aa geldik. Baksana Minecraft yüklenmiş mi diye. Ne olur ne olur. Oynarız birlikte. Dur. Aa, şuna gelmiş. Bunu al. Şunu al. Şunları da al.
Demir kılıç var.
Aa, onları da al.
Demir kazma falan var, onları al.
Şunu hemen şöyle. Şunu al, şunu al, şunu şunları.
Ekmekleri, fideleri hepsini al, hepsini al.
Ağaçları ekerim, bir işime yarar belki de.
Ha, odun.
Aha, odun toplarız. Şunu ekmekleri alalım. Şunları giyerim. Şunları giyerim. Sonra alayım. Aa, niye onu en son aldım ben ya? Şunu. Ya tamam, şunları da şunu kullanacağım için şunlar şöyle, şu şöyle, bu böyle, bu da şöyle. Şundan göremiyorum ki önümü ya. Ha, tamam. Şimdi şöyle gidelim. Golem. Seni biraz sonra öldüreceğim, merak etme. Şu an beni öldür diye
Yalvarıyor.
<laughs> Kafam karıştı ya. Ne oldu lan? Aa, acaba burada bir şey var mı? Görüşürüz. Burada bir şey olmadı. Aa, burada bir tane daha demirci var. Şansa bak. Ondan niye bir şey çıktı az önce? Neyse. Peki. Hop.
Demirci gir.
Aa, altın.
Altın var. Demirci dedik, altın çıktı.
Obsidyen de var. <laughs> Acaba
Giydiklerin aynısı burada.
Onları alacağım çünkü giydiklerim var. Acaba burası altın de ay ne, demirci değil de kuyumcu mu? <laughs> Obsidyenleri de alayım, belki işime yarar. Şöyle alayım, tamam.
Demir kılıcı al, yedekte dur orada.
Ha, doğru ya.
Al kılıcı yedekte.
Yedekte.
Zırhları da al.
Kırılır falan diye değil mi?
Evet.
Şimdi golemi öldüreceğim de bir dakika.
Golem, Golem öldürür seni.
Şimdi öldüreceğim.
Bence.
Yükseğe çıkacağım.
Aslında şey de yapabilirim.
He doğru. Yükseğe çıkacağım.
Ama şey de yapabilirim. Çukur kazıp golemi üstüme çekip golemi de öldür. Öyle de öldürebilirim. Şu 5 mi yeter mi?
Ya
Bir tane önlem olarak alt yapayım. Goleme vurup kaçacağım da öyle de olmaz ki, korkuyorum ben. Anında beni paramparça eder diye. Dur şöyle biraz yani.
golemin bir vuruşu yarım can götürüyor.
Ha, ikinci vuruşta şey yapıyordu.
Yarısını götürüyor. Dur dur şimdi yapma. Tamam yeter yeter. Yeter. Nasıl vuracaksın şimdi?
Golem buraya gel.
Nasıl çağıracaksın onu?
Golem buraya gel diye çağıracağım. Dur şunu kırsam acaba? Golem buraya gel.
Bak yakınına yap, yakınına. Bak orada duruyor.
Hayır yapamam. Ha korkuyorum.
Yakınına yap. Vur. Havaya çıktığında.
Tam ben oraya giderken eğer kaçarsa seni... Kaçıyor. Sen çok inat bir golemsin. Sen köyü mü koruyorsun köyü?
Hadi hemen hemen hemen. Vur vur vur. Gelemez oraya.
Dur. Ya elim kaydı. Ha tamam. Vuramıyorum.
Bir tane kır. Bir blok kır. Bir blok kır.
Sonra.
Şimdi yap.
Ha doğru, şu an beni sinirlendim. İstese bana vuramaz. Geri zekalı golem. Neyse öldürsün. Öldür. Çok sağ ol golem. Biraz demir verdim bana. Hop. Neyse çiçek var mıydı? Bir de çiçekle uğraşamam.
Şimdi köylüleri öldür. Köylüleri de ben öldüreyim.
Tamam bir dakika. Şuraya geçeyim dur. Şu. Eve gelince öldürür. Dur içeride var galiba. Şöyle dur. Kapıya toprak koyayım ki kaçmasınlar.
Bir tane koysan yeter.
İkisi de burada. İki evde, evin iki sahibi de burada.
Evet arkadaşlar, burada ben oynuyorum.
Artık kaçamazlar, imkanı yok. Bu arada hedefimiz 10.000 like. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yeni açtık bu kanalı. Bugün açtık.
Az önce bir tane video çektim. Hatta iki tane video.
Evet, öldürdüm.
Birini çekmiştim, onu attım.
Hemen buradan çıkalım.
Mesela o sırada ben senin şeyini yüklemişim, ona bakalım Minecraft'ta.
Yap. Tamam.
Şöyle.
Tamam.
Tam şeyde.
Şu eve girelim. Burada bir şey yok.
Lütfen dosyalar nerede bunun?
Dosyaları orada. Burada da bir şey yok. Poyraz ben bir tane yatak alacağım. Yatağa ihtiyacımız olur belki.
Tamam al. Ha yüklenmiş Mesut.
Ha.
Hemen yüklenmiş.
Şarj.
Şarj oynayabilir misin?
Kaç?
18.
O, yemin et.
Ha, dur.
Şarjda oynayayım Poyraz.
Sen yap benimkini.
Kurmaya çalışıyorum.
O sırada videoyu kapatırız. Sonra bir daha oynarız.
Ha doğru, biraz şey yaparız. Sonra benim dünya kapatmaya ne gerek var?
Evet arkadaşlar, tavuğu da öldürdüm.
Tavuktan ne istiyorum? Mesut, bizim büyük bir sorunumuz var. Bu telefon çok karışık. Minecraft'ta izin var diyor da Minecraft modu gözükmüyor. Mesela her şeye izin verdi.
Öldürdüm. Büyücüyü öldürdüm. Ha, büyücü derken.
Hayır.
Büyücü değil.
Mesut.
Ne oldu?
Hayır, bir dakika, kapat şunu.
Ne oldu?
Galiba az kalsın yanlış şeyleri siliyordum az kalsın bir şeyler. Mesut sen şunu şey yap ya, kafa karıştırıyor bu. Bir yanlışlıkla bir şey sildim mi bu arada?
Camları da kırayım. Evet. Şimdi şu taştan şey yapalım.
Güncelleme.
Bunu da öldürdük.
Açıl lan, açıl, açıl, öküz hayvan.
Şuralarda bir şey yok.
Neyse.
Üst kata çıkalım.
Şimdi ben Mesut karakteri yapayım mı sana bir şeyler?
Yap yap.
Tamam. Yoksa şeyden, internetten mi alayım? İnternetten alayım mı?
Hangisi daha güzel sordum.
İnternetten alıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hem oradan çok zahmetli olmuyor.
Evet arkadaşlar, canımız biraz gitti. Azıcık koyun.
Eğer ölürse seni mahvederim.
Ne ölürse.
Ölürsen diyor.
Ha. Azıcık da inek öldüreyim.
Onu şimdi benim yükleyeceğim uygulama zaten 2 saniyede yükleniyor. Çok uzun sürmez. Ki şimdiden 20 oldu. Ha 23.
Ne oldu?
Şey yüklediğim şey 34 oldu. Oha! Ya bu uygulama niye bu kadar hızlı yükleniyor? Ve çok güzel şeyler var. Modlar da var. Bir dahaki çekeceğim videoda modlarla oynayacağız. Ben mod yükleyeceğim. Ha tamam, aç. Yani sallıyorum kafama bir şey.
Biraz şirin bir ev arkadaşlar da. Koyun. Hücum.
Önceden kullandığım karakterlerden birini yapayım mı sana?
Yap.
Güzel karakter ama.
Tamam.
Bulayım mı? Çok uzaklarda değil herhalde. Ha tamam, hemen buldum. Bu şu anki karakterimden bir önceki karakterimdi. Yok, karakter yükle. Tamam. Yükleniyor. Her zaman Minecraft yükle.
Evet arkadaşlar. Bir inek.
Minecraft'ta birkaç modu daha açayım.
Kaçırdım arkadaşlar.
Şey yok ya, ne modu? Mod yüklemedik ki daha. Yüklendi galiba. Açayım.
Arkadaşlar hemen kendime bir tane fırın yapmam lazım.
Demirciden alabilirsin.
O yüzden taş toplamam.
Demirciden alabilirsin.
Tamam.
15 kere diyeceğim.
Hayır. Demirciden almak istemiyorum.
Mesela onda iki tane şey var. Bir tane. Ne oluyor lan?
Taş toplayacağım. En az 8 tane toplamam lazım.
Ne oldu az önce? Ne oldu az önce?
Bir. Ananı suya düştüm.
Ölme. Sakın boğulup ölme. Sakın sen bana sor.
Poyraz.
He.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar kesersen video çıkacak. Erkek, Nasıl? Güzel mi?
Arkadaşlar çıkamıyoruz buradan.
Ben gene cidden oradan çıkamıyor musun? Mesut diyeceğim galiba olmayacak. Galiba olmayacak. Ben kafayı yedim.
Ölüyorum.
Mesut!
Ah be.
Ya ciddi misin? Mesut? Oradan mı çıkamadın ya? Tamam geri doğ.
Çıkamadım.
Hemen geri doğ. O eşyalarını al. Lazım olanları şey yap.
Ama nasıl alacağım?
Gittiğin yerde.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum burada biraz.
Kapatma. Sen etrafta gezin bir şeyler yapabilirsin.
Yok, yeni video çekeriz Poyraz. Bu olmadı.
Tamam da sana ben
Tamam arkadaşlar, kapattım videoyu.